Merhabalar sevgili izleyiciler. AK Parti'nin Cumhur İttifakı adayı, aynı zamanda Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Alinur Aktaş'ın lansman programındayız ve AK Parti Bursa Milletvekili, önceki dönem İçişleri Bakanı Sayın Efkan Ala ile birlikteyiz. Sayın Bakan, hayırlı olsun öncelikle.
Teşekkür ediyorum. Hepimize hayırlı olsun.
Evet, neler söyleyeceksiniz efendim? Artık sayılı günler kaldı. Yerel seçimlere Bursa'da da artık hareketli anları hep birlikte yaşıyoruz.
Bursa Büyükşehir Belediye Başkanımız ve aynı zamanda Cumhur İttifakı'nın, AK Parti'nin, bizim partimizin de belediye başkan adayı Alinur Aktaş Bey güzel bir sunum yaptı, bir lansman yaptı ve burada Bursalılarla birlikte elde ettiği sonuçlara dayalı olarak ana başlıkları sundu. Bunların trafik başta olmak üzere çok donanımlı, çok kapsamlı, vizyoner bir sunum olduğunu hep birlikte burada izledik. Bursalı kardeşlerime hayırlı uğurlu olsun. Gerçekten heyecan verici ana başlıkları orada sunup altında da alt başlıklarla hangi konuyu nasıl ele alacağını paylaştı. Trafik konusunda metrodan raylı sisteme, yan yollardan kavşak düzenlemelerine, akıllı kavşak düzenlemelerine, katlı otoparklardan efendim park et ve devam et sistemine kadar birçok alanda yan yollara kadar kapsamlı, üzerinde çalışılmış, hesaplanmış ve önümüzdeki 5 yıl içerisinde yapılacaklar, 2 yıl içerisinde yapılacaklar. Bunlar ortaya kondu güzel bir biçimde ve şu vaatte bulundu. İşte önümüzdeki dönem Bursa'da trafik sorun olmaktan çıkacak. Yani ana konu başlığı olarak belirtilmekten, problem olarak belirtilmekten çıkacak. Çok çalışılmış bir proje, bir donanım, geniş kapsamlı.
Çok geniş kapsamlıydı. Siz de söylediniz. Burada şu soruyu soracağım. Aslında bu bir anlamda taahhütname olarak da, evet, taahhütname olarak da almamız gerekiyor herhalde.
Vaat diyoruz abi. Vaat, tabii vaat olmadan olmaz. Tabii, tabii.
Bursalılar şayet AK Parti ve Cumhur İttifakı adayı Alinur Aktaş'a bu yerel seçimlerde destek verirse önümüzdeki 5 yılda bu sıkıntılar, sorunlar hepsi çözülecek.
Bu bizim vaadimiz demek, taahhüdümüz demektir zaten. Başka bir kelimeyle taahhüdümüz demektir. Diğer ana başlıklar işte gördüğünüz kentleşmeden efendim turizme kadar, Yeşil Bursa'dan spora kadar, kültürel varlıklarımızla yeniden buluşmaya kadar her şey, Uludağ'ın projelendirilmesine kadar burada ana başlıklarıyla gündeme getirildi. Güzel bir sunum yapıldı. Sadece problemlerini değil, Bursa'nın problemlerini çözmek önemli bir konudur. Ama fırsatlarını değerlendirmek ondan daha önemlidir. Fırsatlarını da önümüzdeki dönemde değerlendirecek bir vizyonla bu sunum yapıldı. Vizyoner, fırsatlara odaklı, Problemlerin çözümüne ilişkin projelere hazırlanmış bir sunumdu. Bence Bursa'mıza, Bursalılara, hepimize hayırlı uğurlu olsun. Vatandaşlarımız ne kadar güçlü destek verirseler seçimlerde bunları yapma heyecanımız da, hele başkanımızın heyecanı da o kadar artacaktır. Ve kısa zamanda bu hizmetleri inşallah Bursalılarla, kardeşlerimizle buluşturacağız.
Tabii siz Ankara'da da etkin bir siyasetçisiniz. Önümüzdeki yerel seçimlerle ilgili bir anlamda anket tartışmaları devam ediyor efendim. Diğer anlamda da biliyorsunuz Millet İttifakı noktasında da anketlere göre bazı illerde AK Parti'nin geride olduğu konuşuluyor. Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz efendim?
Birçok ilde efendim biz ilerideyiz. Niye o zaviyeden bakmıyorsun?
<laughs>
Yani efendim şimdi biz şimdi yapacaklarımıza odaklanmış durumdayız.
Hayır, sıkıntılı olan illerde mesela.
Anketler konusunda Sayın Cumhurbaşkanımızdan daha yetkin ve daha bu konuları bilen siyasetçi az bulunur. Gerçekten siz onun dediklerine bakın. Yani hep birlikte biz de anketler zaten Türkiye genelinde de yapılıyor. Şimdi bir takım algı operasyonları yapmaya çalışıyor bazıları. Oradan bir medet umuyorlar ama biz algı operasyonlarıyla baş etmekte çok mahiriz. Yani onlar çok önemli değil. Bizim önemli olan şey milletimizi gerçeklerle buluşturmak, yapılabilir vaatlerle buluşturmak, yaptıklarımızı <coughs> anlatmak, yapamadıklarımızın nedenlerini sunmak, yanlış yaptıklarımızın hesabını vermek ve geleceğe odaklanmak, vizyonumuzla, imkanlarımızla, fırsatlarımızla hem Bursa'yı daha ileriye taşımak, hem diğer şehirlerimizi daha ileriye taşımak, hem de Türkiye'yi daha ileriye taşımak. Burada şunu söylemem lütfen izin verin.
Buyurun.
Şimdi Bursa'daki bütün yatırımlar metro başta olmak üzere bu yatırımların Ankara'dan ihtiyaç duyulan katkısını biz üstlenip Ankara'da takip ediyoruz, edeceğiz ve Bursa'ya o hizmetlerin gelmesine paydaş olarak ve sorumluluk üstlenmiş kişiler olarak katkıda bulunacağız. Onu bir vazife addediyoruz. Zaten işimiz o.
Hatta Cumhurbaşkanı'nın müjdeleri de bununla ilgili herhalde.
Getireceğiz. Tabii yani bakın.
Bursalılar oy verirken Cumhurbaşkanı'nın verdiği mesajlar, müjdeler de artık bundan sonra Bursa'nın tüm sıkıntıları, sorunları çözülecek noktasına bakabiliriz herhalde.
Tabii. Tabii. Evet, tabii. Çünkü biz de o buradaki durumu aktarıyoruz ve arz ediyoruz. Sonra Bursa'nın ne kadar önemli bir şehir olduğunun da altını her seferinde çiziyoruz. Yani Türkiye'nin İhracat, ithalat arasındaki farkı itibariyle birinci sırada.
Evet.
Yani dış ticaret fazlası veriyor oran olarak. Diğer taraftan 15 milyar dolar ihracatı olan bir ilden bahsediyoruz.
Katkısı.
Yani ve bir Osmanlı'ya başkentlik yapmış ilden bahsediyoruz. 15 milyar dolar ihracat 120 ülkeden fazla ihracat demek. Onlar Bursa'dan ülke ama sıralamada daha gerideler. Onun için Bursa'ya ne yapsak azdır diyoruz. En fazlasını yapmak için de elimizden geleni ardımıza koymayacağız.
Evet, son olarak Bursalılara ne mesajınız olacak Sayın Ala?
Onları buradan saygıyla selamlıyorum ve bize adayımıza, Cumhur İttifakı adayı, AK Parti'mizin adayı Alinur Aktaş'a Büyükşehir'de, diğer ilçelerde ilçe belediye başkanlarımıza bu 31 Mart'ta ne kadar güçlü destek verirseler bütün bu arkadaşlarımızın heyecanını daha çok o kadar artırmış olurlar. Bizim de Bursa için talep edeceklerimizi, Ankara'dan talep edeceklerimiz konusunda bize çok büyük bir güç ve destek vermiş olurlar. Bize müthiş bir dayanak vermiş olurlar. Ben bu vesileyle kendilerini saygıyla selamlıyorum. Seçimlerin her birimize, hepimize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum.
Evet, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyiciler, AK Parti Bursa Milletvekili, aynı zamanda bir önceki dönem İçişleri Bakanı Sayın Efkan Ala ile Cumhur İttifakı AK Parti Büyükşehir Belediye Başkanı adayı Alinur Aktaş'la ilgili değerlendirmesini aldık. Bakalım programa katılan diğer konuklar neler söyleyecek, hep beraber izliyoruz.